Ambarlara sığmayan buğdaylar toprağa gömüldü. Verimli topraklara sahip olan Diyarbakır'da buğday hasadı başladı. Sezonun verimli geçmesiyle birlikte Diyarbakır'da genelindeki rekolte zirve yaptı. Ambarlara sığmayan tahıllar alıcısını bulana kadar muhafaza edilmek üzere toprağa gömüldü. Naylon ile sarılarak toprak altına gömülen buğday, bu sayede uzun süre ilk günkü gibi kendini koruyabilecek. Verimli topraklara sahip Diyarbakır'da buğday hasadı başladı. Sezonun verimli geçmesiyle birlikte il genelindeki rekolte zirve yaptı. Diyarbakırlı çiftçiler, ülke genelinde buğday krizinin yaşanmayacağını söyleyerek, kendi illerinde ise rekoltenin beklentinin üstünde olduğunu ve şimdiden binlerce ton buğday elde edildiğini söyledi.
Ne?